Merhabalar arkadaşlar. Gülay Hanım'la Doğa Harikalarına hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar bu arada. Evet, elimde gördüğünüz gül menekşenin bakımını yapacağız. Bu prensesimiz unlu bit olmuş arkadaşlar. Ben de bu unlu biti hem temizleyeyim, toprağını değiştireyim, hem de şöyle biraz bakımını yapalım. Ee, bakımı hakkında da bir şeyler konuşalım dedim. Aslında benim geriye dönük videolarımda da çok paylaştım ben. Ee, bu unlu bit hastalıklarına nasıl mücadele ederim? Benim hani görüşüm, benim Arap sabunum ve sirkem. Ee, bazen sarımsak e, ezdim kullandım. Bazen acı pul biber kullandım arkadaşlar. Ee, geçenlerde yorumun, ha bugündü. Yorumun bir tanesinde de şey yazıyor. Ee, zeytinyağı eklerseniz Gülay Hanım, ben çiçeklerime onu kullanıyorum. Çok da memnun kaldım diye takipçimin bir tanesi yazmış. Buradan da çok teşekkür ederim ona. Bilgi paylaştıkça güzeldir canım benim. Ee, ve e, biz bu prensesimizin bakımını yapalım. Hata bendeydi arkadaşlar. Bu prensesin unlu bit olması. Yani bir arkadaşımın Afyon'da bir arkadaşımın böyle çiçeğinin bakımını yapayım dedim. Ee, çok da hani telefon da aldım. Allah razı olsun Gülay Hanım, hepsini iyileştirdin, çok güzel oldu dedi. Ben de tabii memnun oldum. Bu eski saksıyı kullanmıyoruz arkadaşlar. Kullansak da ilaçlayıp dezenfekte edip ondan sonra kullanacağım. Atmayacağım ama sonra kullanacağım. Bu diğer toprağı da şöyle ben birazcık kollarımı şöyle çemleyeyim. Bu toprağı da kullanmayacağım. Olabildiğince şöyle e, üzerindeki o toprağı alacağım. E, saçaklarındaki topraklar kalacak. Şöyle birazının toprağını alacağım arkadaşlar. Tamamen hepsini almayacağım. E, sadece şu gövde tarafındaki o fazlalık toprağı almaya çalışacağım. Evet, şurada da zaten hemen göstereyim unlu bit arkadaşlar. Şöyle yaprağı da kurutmuş. Evet, burada beyaz beyaz gördünüz. Hemen onu böyle ayırdık. Evet, benim hatam oldu dedik. Komşumun, arkadaşımın çiçeğini temizledim. Temizliğini, bakımını yaptım. Alttaki alt yapraklardan da kırılanlardan ben de aldım, diktim. Ve ben bunu Afyon'dan Osmaniye'ye getirirken yolculuk sırasında esnasında aynı karton kolinin içerisine koydum. Demek ki o yapraklarda unlu bit yumurtacıkları, larvası kalmış. Benim bu çiçeğime de bulaşmış. Getirdim. E, rafa koydum. Menekşelerimin rafına. Derken iyi ki çok şükür Rabbime onlara bulaşmamış. Onlarda bir şey yok şimdilik. İnşallah yoktur da. Evet, toprağımızın birazını aldık. Bu toprağı e, hiç kullanmayın arkadaşlar. Çöpe atın. Çünkü e, çiçeklerinize içindeki o mikroplar kalacaktır.
Ve hemen şöyle ve hangi top çiçeği dikerseniz de dikin ona bulaşacaktır arkadaşlar. Bu unlubit çok e, zor bir hastalık. Tam da bu mevsimde, e, yani sonbahar aylarında fazla nem rutubet olduğu için de oluyor çiçeklerimizde. Ama toz, yaprak, çiçek yapraklarında toz olduğu zaman da oluyor arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi menekşemin, hemen şöyle biraz yaklaştırayım. Beyaz beyaz üzerinde zaten gözüküyor. Ve ben hemen bu menekşemi şöyle şuraya bırakayım. Hemen şurada birazcık Arap sabunu. Şurada yeni toprağım var bu arada. Hemen şöyle çok az yapacağım için hemen bir çay kaşığı kadar Arap sabununu koydum. Arap sabununu bu arada her türlü çiçeğinize kullanabilirsiniz. Burada da elma sirkesi çok keskin olduğu için sade kullanmıyoruz kesinlikle. Hemen ben sadece bir menekşemi uygulayacağım için çok az. Şöyle hemen bir iki damla yeterli. Bu arada çok oldu tabii. Şöyle. Hemen ben bir iki damla yaptım ve diğer atacağım toprağın içerisine boşalttım geri kalanını. Çünkü kaşığımız sabunluydu. Önce sirkeye kullansaydık birazını boşaltabilirdim ama şöyle e, bu kadar ilave ettiğimiz şeye de yaklaşık yarım çay bardağı kadar da su ilave ettik. Evet, şimdi kameraya e, o kadar yaklaştırsam e, da görünür aslında. Şöyle anneciğim kamerayı biraz daha yaklaştırırsak, bu arada benim Zübeyde Senam yardımcım. Evet, şöyle biraz daha yaklaştırdık. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şurada bembeyaz gözüküyor zaten. Unlubit. Biz bunu ne yapacağız? Hemen önce kulak çubuğuyla şöyle almaya çalışacağım. Ee, kürdanla arkadaşlar. Kulak çubuğu diye yanlış konuşmayayım. Bu arada kamera ters geldiği için bana alamıyorum tabi. Şöyle hemen kulak çubuğunu o suyun içerisine batırdık ve e, kök kısımlarında ister ister unlu bit olsun ister olmasın, ben şöyle kök kısımlarına biraz pamukla şöyle kulak çubuğuyla aralarına dezenfekte yapacağım bunların.
Çünkü eğer unlu bit varsa tamamen temizlenmesini istiyorum arkadaşlar. Sirkeyi fazla koyarsanız bu e, değdiği, kulak çubuğunun değdiği yerleri tamamen yakarsınız. O yüzden hemen bir iki damla sadece sirke kullanırsınız. Fazla kullanmayın. Çiçeğiniz çoksa e, miktarı arttırabilirsiniz ama çiçeğiniz de azsa kesinlikle e, çok kullanmayın. Çünkü yakarsınız arkadaşlar. Kulak çubuğunun değdiği yerler yanar fazla kullanırsanız. E, dip kısımlarına fazla yokmuş. Sadece e, bir iki tane gördüm. Onları da aldım. Ama e, çiçeklerinde vardı. Çiçekleri de kurumuş. Çiçeklerini tamamen aldım zaten. E, şöyle kök kısımlarına iyi bakın ki e, unlu bit olmasın. Çünkü e, toprak ve kök arasında e, gizli bölümlere saklanıyor ve orada da çiçeklerimizi kurutuyor arkadaşlar. Öz suyuyla beslenen bir böcek çünkü. Evet, şimdilik iyi. Temizliğini yaptık. Ve benim böyle bir fısfısım da var arkadaşlar. Şöyle her hanımın ellerinde bulunacağı yağ çöz, mutfakta boşalan yağ çözlerimizi biz atmıyoruz. Yani ben atmıyorum. Bazı hanımlar da böyle. Çiçek sever dostlarımız bilirler. Kimisine su koyuyorum. Sade su. Böyle yaprağı nemli, nem isteyen çiçeklerime, salon bitkilerime kullanıyorum arkadaşlar. Bazılarına da e, ilaç uyguluyorum böyle doğal ilaçlardan. Onları e, ben sürekli kullanıyorum. Evet, şurada hemen bir tane yaprağımız var. Ben onu kopartacağım. Çünkü yarısı burada. Şöyle göstereyim. E, kopmuş zaten. Onu ben hemen e, bıçakla kesip dikeceğim zaten. Ve şöyle birkaç tane yaprak alayım. Hem e, o dip kısımları şöyle biraz açılsın göreyim. Evet, gayet de güzel. Gördüğünüz gibi yaprakları tozlu arkadaşlar. Yaprağını duşun altına alıp orada rahat rahat yıkayabilirsiniz. Benim şurada da hemen göstereyim. Böyle daha önce menekşelerim vardı. Gördüğünüz gibi gayet de sağlıklı yaprakları ve tertemiz arkadaşlar. Bu da benim geçen yıl aldığım çiçekçimden hemen hasta alıp ve iyileştirdiğim bir çiçeğim menekşe. Evet, bu da dünürümün bana hediyesiydi arkadaşlar. Bayağı üç yıllık var bu menekşemde. Yaz aylarında ben olmadığım için birazcık sarsılıyorlar ama geldikten sonra toparlanıyorlar.
Evet, unlu bit neden olur dersek, unlu bit gördüğünüz gibi yaprak tozları, çiçeklerimizin to- yaprakları fazla aşırı tozlandığı zaman e, nefes alamıyorlar. Orada mikrop e, ürüyor, bakteri ürüyor. Hemen unlu bit de zaten e, böyle bakımsız çiçeklere e, hücum ediyor diyeyim. Yani sürekli gözümüz çiçeklerin üzerinde olursa, evet, şurada birkaç tane yaprak. Ben bunları üretmede kullanacağım arkadaşlar. Afyon'da e, koparmak istemedim. Yapraklar da zaten eskiydi şöyle. Biraz e, oraya buraya getirirken, değerken sağa sola birazcık hafif yaralandı bunlar. E, ve kartlaştı. Kart, yaşlı yapraklar. E, onları ben alıp e, üretmede kullanıyorum. Şu da gördüğünüz gibi böyle kırılmış yarım yaprak. Bunu da israf etmeyeyim. Evet, menekşemiz e, dikmeye hazır. Hemen onu buraya koyuyorum. Ve şurada ben normalde doğadan getirdiğim toprağı kullanıyorum ama e, bu sefer hazır toprak. Çünkü e, bayağı epeyden epey veridir. Ben e, ormana çıkmıyorum arkadaşlar. Doğaya çıkmıyorum. Evimde olan hazır toprağı kullanacağım şimdi. Evet, biraz da perlit karıştırdık içerisine. Şöyle güzelce saksımızı dolduralım. Bu arada Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da çok güzel müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gidecektir. Evet, şöyle yaptık. Farkındaysanız farklı bir saksıya ekiyorum arkadaşlar. O farklı saksıya da ektiğimiz için inşallah bu unlu bitten kurtaracağız çiçeğimizi, prensesimizi. Çok menekşem vardı. Maalesef yazın ben olmadığım için menekşelerim çok kaybettim arkadaşlar. Her yaz bu, bu iş, iş başıma geliyor ama Afyon'a da gitmek zorundayım. Orada köyde de yazlık, malum yazlık kışlık erzaklarımı yapıyorum. Mecburen gitmek zorundayım. Ama menekşelerime de acımıyor mu? Acıyorum, çok acıyorum. Çünkü en hisli olan çiçeklerden birisi menekşedir. Evde kendisinin sahibinin olmadığını, kendisinin bakıcısının olmadığını çok iyi bilen ve çok iyi anlayan menekşe, çiçek menekşedir arkadaşlar. Sağ olsun komşum baktı, ilgilendi bu yaz. Ama dediğim gibi ikinci eli çok fark ediyorlar. İkinci eli tamamen fark ediyorlar. Çünkü çiçeklerin de canı var, onların da hissi var. Evet, şurada bir çift yaprağımız kırıldı. Zaten birkaç yaprak alacaktım.
Bu arada hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, sizlerin sayesinde bayağı bir takipçim oldu. İnşallah bundan sonra da daha daha güzel olur. Sizinle hep beraber böyle yeni yeni videolarla hep beraber oluruz arkadaşlar. Evet, menekşemiz böyle. Kaç gündür ben bunun temizliğini yapacaktım aslında ama şöyle can suyunu vereyim. Dedim ki en azından bir videosunu paylaşayım ki takipçilerim de görsünler. Başlarına geldiği zaman nasıl temizlik yapılacaklarını en azından görsünler. Benim kök kısmında fazla unlu bit yoktu. Beni uğraştırmadı bu prensesim. Sadece bu kuru dallarında, bir kuru dalında böyle bir de çiçeklerinde gördüm. E, tabanına inmemiş çok şükür. Bu yaprakları da dezenfekte yaptıktan sonra kullanacağım. Evet. Bu e, gündüz video çekerken yaptım arkadaşlar. Ben bunu sirke ve Arap sabunu karışımı. Geriye dönük en son videomu izlerseniz orada yaptım zaten bu yağ çözüm içerisine. Bu arada yapraklarına su değmeyecekti Gülay Hanım diyenlere de oradan buradan cevap vereyim arkadaşlar. E, yapraklarına su değdirebilirsiniz. Ben normalde ayda bir de olsa, iki ayda bir de olsa ben menekşe yapraklarımı yıkarım. Orada siz de gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Sadece güneşli havada, yani bunları yıkadınız, pencerenizden de güneş alıyorsa o zaman tehlikeli. Bu yaprakları kuruduktan sonra rahatça yerlerine koyabilirsiniz. Perde arkasından bol bol güneşi, o loş güneşi alır. Menekşeler bol ışığı ve güneşi severler zaten arkadaşlar. O yüzden de bu prensesimiz de inşallah yakın zamanda toparlar ve size böyle çiçek açtığı zaman sizinle inşallah paylaşırım bunu. Ve hemen e, ne yapalım? Bu prensesimizi de böyle yaptık. Fazla uzatmayayım canlarım benim. E, inşallah memnun kalmışsınızdır. E, bu menekşe yaprakları nasıl dezenfekte yapalım? Bir tane balkondan sinek gelmiş kızım. O da beni burada rahatsız etti video çekerken. Evet, e, menekşe yapraklarını şöyle dezenfekte yapabiliriz. O sirkeli, Arap sabunlu kürle böyle dezenfekte yaptık.
Bunları da ben e, bardağa bir iki gün ıslatacağım. Ondan sonra dikimini yapacağım. Hem bu arada üzerinde eğer larvalar varsa onlar da ölmüş olurlar. Biz de bu menekşelerimizden çoğaltmış oluruz. Evet arkadaşlar, sağlıkla sıhhatle kalın. Umarım hoşunuza gitmiştir bu menekşe kurtarma videomuzda. Ve şöyle sağlıklı menekşelerimiz de var burada. Şöyle bunları da hemen ekranına şöyle alayım. Evet arkadaşlar, sağlıkla sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Bütün güzellikler sizlerin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.